Ayşegül Hanım da az önce yani İYİ Parti'de görev almış olmasına rağmen birçok İYİ Partili gibi, onu da vurgulayalım, ve İYİ Parti seçmeni gibi İstanbul'da da hani yerel seçimde bir işbirliğine devam etmeliyiz diyen bir isim olduğu için de bunu da vurgulayarak hatırlatmak isterim. Optimar Anket'in bir başka sorusunu da Ayşegül Hanım size geçerken paylaşmak istiyorum. Çünkü İstanbul'un sorunlarını hangi adayın çözeceğini düşünüyorsunuz diye sorulmuş. Makul bir soru. Çünkü evet, İmamoğlu 5 yıldır bir hizmet ortaya koydu ama geçmişte yaptığı hizmetler gibi görebilir kimileri, gelecekte ne yapılacak diye bakabilir ki mecliste çoğunluk olmadığı için taksi sorunu dahi bir türlü çözülemiyor bildiğiniz gibi. Hal böyleyken ankete katılanların %36.3'ü Murat Kurum İstanbul'un sorunlarını çözebilir demiş. %35.2'si Ekrem İmamoğlu çözebilir demiş. Belki de şöyle bir mantık mı var acaba bu ankete yine görüş bildirenlerde Ayşegül Hanım? İktidar, kaynaklar iktidarda, işte iktidar engelliyor bazı sorunların çözülmesini. Pek gönlümüz ondan yana değil ama hani işte oy vermezsek, Murat Kurum da gelmezse belli ki yine engellemeler olacak, tam hizmet alamayacağız mantığı mı olabilir? Yoksa siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İstanbul'da bir de bir hani Rize İl Başkanlığı yaptınız sonuçta. Karadenizli faktörünün ağır basacağını düşünüyor musunuz?
Tabii Karadeniz'de bazı iller İstanbul'da yoğunlukta, Rize'de bunların başında gelen illerden bir tanesi. Ama Ekrem İmamoğlu'nun özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde, hatta Karadeniz bölgesinde hani ona karşı bir sevginin ve sempati olduğunu da herkes biliyordur. Hatta ben şöyle söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu'nun Rize'ye gelmiş olduğu, Rize'ye bir bayramda bir gezisi vardı Rize'de. Ben kendisine Rize İyidere sınırından Fındıklı sınırına kadar eşlik ettiğimde, yani hiç beklemediğim kadar bir ilginin ve alakanın olduğunu bizzat müşahede ettim. Ve hakikaten Ekrem Başkan'ın o gün belki de sabah 9'dan gece 12'ye kadar birlikte aynı anda hiç enerjisi düşmeden o seçmenin teveccühünü alıp götüren birisi. Yüzü sürekli zaten gülüyor seçmenle birlikte olduğu anda. Yani Rize'de normalde bir bayram ziyareti yapacağı ziyaretlerinin bir miting havasına dönüştüğünü ve otobüsün üzerine çıkıp mecburen bir miting edasıyla konuştuğunu gördüm. Yani Ekrem İmamoğlu'na hem kendisi Trabzonlu, Rize'de ve diğer Karadeniz illerinde zaten ilgi ve alakanın yüksek olduğu zaten herkes tarafından bilindiğini ben düşünüyorum. Yani buradaki oranlarda Ekrem İmamoğlu'nun belki bir tık geride kalıp Murat Kurum'un daha yani oran olarak yüksek olması nedeni de şimdi Murat Kurum'a muhtemelen oy veren insanlar nasıl olsa merkezi yönetimle bunlar da dolayısıyla sorunları çözeceğine inanıyor diye düşünüyorum. Ama Ekrem İmamoğlu'na oy veren bir seçmenin, yani özellikle muhalefet seçmeninin bir kısmının ben şöyle düşündüğünü düşünüyorum.
Ya evet, Ekrem İmamoğlu'nun engellediği, siz de az önce söylediniz, taksi sorunu mesela. Yani sonuçta merkezi yönetimin de bu konuda inisiyatif, yani sorumluluk alması gereken bir konu. Belki bunu çözemeyecek ama belediye kaynaklarının işte israf olmayacak şekilde, yani vatandaşın hakkı hukuku yenmeyecek, hani onlar birilerinin konforu adına kullanılmayacağını bildiği için, yani kamu kaynaklarının israf edilmeyeceğini bildiği için de veren bir seçmen var. Belki o seçmen de şunu düşünüyor: ben Ekrem İmamoğlu'na bunun için oy vereceğim. Belki benim Murat Kurum kadar çözemeyecek belki, yani bunu parantez içinde söylüyorum. Ben çözebileceğini iddia edenlerdenim ama ona rağmen ben yine de hani bu israf bakış açısını sona erdirmek için de veren bir kitle olabileceğini düşünüyorum.
Evet, yani aslında o Hatay örneğini az önce Figen Hanım da hatırlattı. Ona ayrıyeten tabii detaylı gireceğiz ama siz aramızdan da ayrılacağınız için hani Hatay'da şöyle demişti Erdoğan, merkezi yönetimle yerel yönetim işbirliği yapmadığı için başlarına geldi diye, değil mi? Bir gözdağı gibi de algılandı Hatay örneği.
Acı.
Şimdi İstanbul'da da ne olacak? Büyük bir deprem bekleniyor. Yani Allah korusun tabii ki ama öyle bir gerçeğimiz de var. Haliyle yine bir gözdağı oldu. Bu bile, bu cümleler bile herhalde seçmeni konsolide etmek için, bilmiyorum siz de katılıyor musunuz Ayşegül Hanım?
Şöyle, genelde böyle korkuya dayalı olarak insanları yönetme eğiliminde iktidar. Yani en kötü halini gösterip, yani hoşgörüyle böyle çözüm odaklı değil. Yani belki Hatay'ı gösteriyor. Hatay'dan İstanbul'da işte beklenen bir depremin olduğu, bunu da bizim çözebileceğimizi söylüyor. Ama o kadar, yani az önce Figen Hanım'ın da söylediği için imar affı konusunda imzası olan kişiyi maalesef belediye başkanı adayı olarak gösterdiler. Dolayısıyla geçmişe dönük olarak bakıldığında hani bu konuda zaten güven vermeyen bir aday profili var bence şu an iktidarın.